Hepinize mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Karşımda bugünün başarılı isimlerinden Davraz'ın kaptanı Esat Erkan var. Esat, hoş geldiniz. Sizin için baştan sona domine ettiğiniz bir karşılaşmaydı aslında Dereboyu Futbol Kulübü karşısında. Öncelikle şunu da söyleyelim. Dereboyu Futbol Kulübü'nde hoş geldin diyoruz. Onlar ligimizin yeni ekibi inşallah. Onlar da istediği bir sonuçla ligi sonlandırır lig serüveni sonunda. Şimdi maça dönelim. Farklı bir skor var sahada. 9-1'lik bir skor. İyi oynadınız, galibiyeti aldınız ve tabii ki de forma sponsorumuz Batıkent Halı sahada çıkıyor. Onlara bir şey söylemek istersin herhalde.
Evet, forma sponsorumuz Batıkent Halı Saha. Gerçekten çok büyük desteği oluyor bize hem maddi hem manevi anlamda. Melih abiye buradan çok teşekkür ediyorum. Bu desteğini gerçekten hani küçümsemek olmaz. Mükemmel bir şekilde bizim arkamızda. Onun haricinde ben de Dereboyu FK'ya başarılar diliyorum. Yeni bir takım ama yeni takım olmasına rağmen çok iyi mücadele ediyorlar. Eğer lige devam ederlerse çok daha iyi bir konuma geleceklerini düşünüyorum. Biz de Davraz United olarak yeni bir oluşum içerisindeyiz. Kadromuzda gidenler oldu, gelenler oldu. Oturtmaya çalışıyoruz. İnşallah oturduktan sonra çok daha iyi oynamaya devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz kıymetli yorumunuz için. İyi akşamlar, başarılar.